Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makyaj koleksiyonu temizliğine devam edeceğiz. YouTube üzerinden yaptığım ankette sizlere sordum. Hangi ürünlerin temizlenmesini öncelikle istersiniz diye. Fondötenler, kapatıcılar olan grup daha çok istek aldı. O yüzden bugün sizlerle birlikte fondötenler, kapatıcılar ve makyaj bazlarını eleyeceğiz, temizleyeceğiz, onları ayıracağız. Bu ayırmalar, temizlemeler bana o kadar iyi geldi ki ferahladım resmen. Çünkü çekmecelerimde de böyle yer boşaldı. Açtığımda artık hangi ürünleri kullanabileceğimi daha da rahat görüyorum. Bu sene çıkacak olan yeni ürünlere de birazcık yer açmış oldum aslına bakarsanız. Şimdi eğer çayınız kahveniz hazırsa hemen temizliğe başlıyoruz. NYX'in yaz döneminde çıkardığı Bare With Me serisindeki ışıltılı Radiant Primer olarak geçen bu ışıltı veren bazını kullanmayı sevdiğim için bu benimle kalsın istiyorum. Yine NYX'in yine bu yaz döneminde çıkardığı aynı serideki bir bazı var ki bunun da SPF 30 bulunuyor içerisinde. Makyaj altında fondötenin daha güzel görünmesini sağlayan bir baz. Ben bunu çok çok beğendim. O yüzden bu da kalıyor. Golden Rose'un bir bazı var. Aydınlatıcı etkili baz. Ben bu aydınlatıcı etkili bazları fondöten altında görünümünü sevdiğim için bunu da elimde tutmak istiyorum. Makyaj videolarını da yine bunu kullanabilirim. Wet n Wild'dan iki tane bazı var. Bu stick bazlar. Bir tane daha var. Şöyle üç tane bazı var. Bir de bunun balm makyaj çıkarma ürünü vardı. Bunları incelemiştik sizlerle bir videoda. Pembe olarak gördüğünüz mat bitişli bir baz. Burada bir luminous olan ışıltılı aydınlatıcı etkili bir baz var. Bir de hydrating olarak geçen bu nemlendirici etkili olan bazı var. Bunlar stick bazlar ve bunları koleksiyon ürünü olduğu için aslına bakarsanız elimde tutmak istiyorum. Çünkü çantada taşıması da bunlar oldukça pratik. Kullanımını da çok sevdim. Çok az gramajı zaten. Ben bunları bir şekilde bitiririm. O yüzden bunları da elimden çıkarmak istemiyorum. Wet n Wild'ın bir bazı var. Bu Serum Primer olarak geçen bazı. Ben bunu bir kez ya da iki kez kullandım ama çok kullanabildiğim bir bazı olmadı. Benim tenime çok fazla uymadı. Nem veren bir baz diyor ama yapısını ben çok fazla kendime uyduramadığım için bunu elimden çıkanlara ayırıyorum. Max Factor'ın Miracle Prep isimli olan bir bazı var. Yine bu 3-in-1 Beauty Protect Primer olarak geçiyor. Hem mavi ışıktan hem ultraviyole AB ışınlarından hem de pollution dediği çevre kirliliğine karşı koruma özelliği olan bir baz. Yine bunu inceleme videosunda kullandım. Sonrasında bir ya da iki kez kullandım ama yine buna bir şans vermek istiyorum. Ben epeyce dolu olan bir ürün. O yüzden bu da elimde kalsın. Missha'nın BB Boomer isimli olan bu aydınlatıcı inci ışıltısı veren bazları var. Bir tanesi daha dolu. Diğerini kullandım, bitirmek üzereyim. Bu aydınlatıcı etkili bazı seviyorum ve bunların gramajları çok küçük olduğu için böyle çantaya atçık bazlar. Yine bunlar da kalsın istiyorum. Bazlardan çok fazla eleyemiyorum niyeyse. Bunlara kıyamıyorum. Bir tane Glow Cherry isimli olan bu baz var. Bunu daha önce yine sizle bir makyaj videosunda da kullanmıştık. Bu porselen rengi benim elimdeki L'Oreal'in. Bunu da çok seviyorum. Beğenerek de kullandığım bir ürün. Yine bu da makyaj videolarında da Makyaj yapmadığım zamanda da kullandığım bir ürün. O yüzden bunun da kalmasını istiyorum. Burada bir tane Rival Loves Me'nin bir bazı var. Bunu da yine marka incelemesi için satın almıştım ben. Bu Dewy and Fresh olarak geçen, böyle yine silikonlu yapıda olan, makyajınızı daha güzel göstermek için olan bir baz. Bunu çok fazla kullanamadım. O yüzden elimden çıkanlara ayırıyorum. Wet n Wild'ın mat bitişli olan bir bazı var. Bunu da çok çok az kullandığım için yine elimden çıkanlara ayırıyorum. Burada bir Spotlight isimli olan Physicians Formula'nın bir bazı var. Yine aydınlatıcı etkili, ışıltı veren bir efekt veriyor makyaj altında. Fondötenleri çok güzel gösteriyor. Az önce söylediğim bu NYX'le yine aynı özelliklerde olduğunu söyleyebilirim. Benzer özelliklerde ama bunun yapısını ve uygulamasını seviyorum. Ambalajı da hoşuma gidiyor. Bu da elimde kalsın istiyorum. L'Oreal'in bazı var. Bunlardan bir tanesi Mattifying Primer olarak geçiyor. Diğeri ise Pore Perfecting Primer olarak geçiyor. Gözenekleri gizleme özelliğinde olan. Ben bunları çok çok kullanamıyorum. O yüzden bunları elimden çıkanlara ayırıyorum. Physicians Formula'nın bu Organic Wear serisindeki bir bazı var. Bir ya da iki kez kullandım ben bunu. Bir makyaj uygulamasında yine video çekerken kullanmıştım. Çok fazla kullanamadım. Bunu da sanırım elimden çıkanlara ayıracağım. Minimize It isimli olan Biolis'in bir bazı var. Bunu incelemek için satın almıştım ben. Bir kez kullandım. Sonrasında yine kaldı elimde. Bunu da elimden çıkanlara ayıracağım. L'Oreal'in Shine serisindeki bu Isabel Marant'la işbirliğinde çıkardıkları bir bazı var. Bu aslında hem bir baz hem de aynı zamanda bir highlighter gibi de kullanılıyor. Bir ya da iki kez kullandım. Çok yeni olduğu gibi duruyor. Çok böyle makyaj bazı gibi değil ama hafif böyle hiç makyaj yapmadığınız günlerde kullanılabilecek bir ürün. Ben bunu da elimden çıkanlara ayıracağım. Çünkü çok fazla kullanamadım bunu. Burada The Balm'ın mini bazı var. Denemek için almıştım ben bunu. Bir kez kullandım. Çok fazla kullanamadığım bir ürün oldu. O yüzden bu da bir kez kullanımdan sonra elden çıkanlara gidiyor. Golden Rose'un bu mattifying etkili olan, matlaştırıcı etkili olan bazı zaten şişe oldukça hafif elime geldi. Bitmek üzere. Bunu bitiririm ben. Catrice'in bir bazı var ama çok oldukça zaman geçti bunun üzerinden. Bu çöpe gidenlere ben bunu ayırmalıyım. Catrice ürünleri bildiğiniz gibi ülkemizden çıktı. Bu Serum Primer Candlelight olana ben bayılıyordum. Çok güzel böyle hafif bir ışıltı veriyordu. Ama dediğim gibi zaman geçtiği için bu çöpe gidenlere ayrılıyor. Technic markasının primer'ı var. Bu da spray primer olarak geçiyor. Bunu çok fazla kullanamadım. Böyle makyajın altında sprey olarak sıkıp sonrasında makyaj yapıyorsunuz üzerine ama yine bunu da elimden çıkanlara ayıracağım ben. Biolis'in Save It isimli olan bazı var. Bu da yine incelemek için almıştım. Sonrasında hiç kullanamadım. Yine elden çıkanlara ayıracağım. Rimmel London'ın bir bazı var. Bu aynı zamanda SPF içerikli. Yazın mesela bunu sadece tek başına da sürebilirsiniz. 25 SPF içeren ama bolca sürmeniz gerekiyor tabii. Beyaz renkli bir ürün. Güneş kremi gibi sürüyorsunuz bunu. Bu makyaj altında hem baz hem de güneş kremi etkisinden de yararlanmak için kullanılabilir ama dediğim gibi bolca sürmek gerekiyor bu 25 SPF'ten faydalanabilmek için.
Bunu da elimden çıkanlara ayırıyorum. Şimdi Maybelline'in iki tane bazı var burada. Illuminating Primer olan biraz daha fazla kullandığım. Diğeri ise Face Studio Prime olarak geçen. Bu da Pore Minimizing, gözenekleri gizleme özelliğinde olan bir baz. Bunu hiç kullanamadım. Neredeyse yeni denebilecek kadar fazla ürün var içerisinde. Bunu elimden çıkanlara ayıracağım. Bu Illuminating bazı da yine çok fazla kullanamam. Çünkü diğer pek çok baz, yine ışıltılı baz kendime ayırdığım için bunu da elden çıkanlara ayıracağım. Bir tane L'Oreal'in burada neredeyse şişenin tamamı dolu olan bu Magic Essence Drops isimli olan bazı var. Bu da az önce söylediğim şu Wet n Wild'ın bazına çok benzer özelliklerde olduğunu söyleyebilirim. Ben bunu da kullanamadım. Bu ikisini çok fazla kullanabildiğim bazıları olmadığı için elden çıkanlara ayırdım. Bir tane burada deneme boyu olarak MAC'in Strobe Cream isimli olan ürünü var. Henüz deneyemedim bile. Bu şekilde duruyor. Bu yine dursun, bir makyaj videosunda bunu kullanırız diye düşünüyorum. Veya böyle hani küçük bir makyaj çantası yaptığımda yazın bunu atıp çantama kullanabilirim diye düşünüyorum. Maybelline'in Super Stay isimli olan serisindeki bu primer'ı var. Bunu biraz kullandım. Yani yarıya falan geldim herhalde. Hafif geliyor zaten şişe. Bunu da büyük ihtimalle ben bitirir. Ondan sonra bu şişeden kurtulurum. Yine Physicians Formula'nın çok sevdiğim bu Rose All Day isimli olan bazı var. Bunu hiçbir şey uygulamadan da ben sürüyorum yüzüme. Zaten serum primer olarak geçiyor. Cildinize bakım yapması adına da sürülebilir. Oil free yani yağsız olan bir ürün. Karma ve yağlı ciltlerin de rahatlıkla kullanabileceği bir ürün. Cilt bakım ürünü gibi de kullanılabileceği için bunu tavsiye de ederim. Bunu ben kullanıyorum. Bitirene kadar da kullanacağım. Gelelim burada 3 tane Beaulis'in son dönemde çıkardığı sprey bazlarına. Bunlar yine koleksiyonu incelemek için ben satın almıştım. Zaten bir tek deneme videosunda bunları uyguladım. Sonrasında da hiç kullanamadım. O yüzden bunları da baz olarak geçiyor ama makyaj sabitleme ürünü olarak da kullanılabilir. Çok seveni olduğunu da biliyorum. Ben çok fazla kendime uyduramadığım için bunları da elimden çıkanlara ayıracağım. Bir de burada NYX'in kavanoz tipinde olan bu Bare With Me serisindeki primer'ı var. Bu oldukça büyük bir ürün ve ben bunu kullanamadım da oldukça fazla var içerisinde. Şöyle göstereceğim ürünü de. Neredeyse tamamı dolu. Şöyle bakarsanız neredeyse tamamı dolu ama kavanoz tipi olduğu için bunu elimden çıkaramam büyük ihtimalle. O yüzden bunu yine kullanırım diye bir kenarda bırakacağım. Şimdi geldik fondötenlere. Biraz <laughs> fazla fondöten var burada. Çoğunu videolarda incelemek için aldım. İçlerinden çok beğenerek kullandım. Günlük hayatımda kullandıklarım da var. BB kremler de yine aynı şekilde. Burada hepsi birlikte duruyor. L'Oreal True Match'in fondötenleri var. İki tanesi bunlardan 2R 2C rengi. İkisinin yeni formülle eski formül arasındaki farkı görmek için almıştım. Beğenerek de kullandığım fondötenler. Bir de onun dışında rengi birazcık daha farklı geldiği için 2R 2C'nin bu 1.5N Linen isimli olan rengini almıştım. Yan yana getirirsem şöyle göstereyim tonunu size. Biraz daha açık bir tonda. Bu 1.5N olan, bu da 2R 2C olan. Bazen karıştırarak da uyguluyorum. O yüzden bu da kalsın istiyorum. Onun dışında L'Oreal Infallible çok sevdiğim fondöten burada. 120 numaralı olan vanilla rengi. Bunu hala kullanıyorum. Beğenerek kullandığım Physicians Formula'nın The Healthy Foundation isimli Bu ürünü var. Bu elimdeki rengi LN3 olan rengi. Bunu da kullanıyorum. Bir tane Rival Loves Me'nin bu yine marka incelemesi için aldığım Skin Optimizer Foundation isimli olan bu ürünü var. Bunu da kullanmıyorum. Benim tenime çok fazla uymadı. 02 Ivory rengi. Bunu elimden çıkan ürünlere ayıracağım. Kullandığım fondötenlerden birisi. Zaten yarıya indim ben bunda. Bu da Match Perfection Rimmel London'ın sevdiğim fondötenlerden bir tanesi. SPF 20 var içerisinde ve 101 Classic Ivory isimli olan rengi. Bunu çok seviyorum. Duruşunu da beğeniyorum. Born to Glow var NYX'in. Bunu çok fazla kullanamıyorum ben. O yüzden elimden çıkanları ayıracağım. Burada benim elimdeki rengi Warm Vanilla ismindeki rengi. Biraz yapısı bana daha kuru geldi. Tenime çok fazla uyum göstermedi. Birazcık daha kalın kaldı. O yüzden bunu elimden çıkanlara ayıracağım. Revolution Pro'nun bu gördüğünüz Drops isimli olan F5 isimli olan rengi var. Foundation Drops. Bunu da kullanıyorum. Seviyorum yapısını. Çok fazla kapatıcı değil. Zaten az bir ürün kaldı içerisinde. Ben bunu yine bayağı kullandım. O yüzden kullanmaya devam ederim. Videolarda da yine kullanıyorum bunu. Tabii ki çok sevdiğim, burada gördüğünüz, yarıya da inmişim hatta gördüğünüz gibi. Karışmadığı için belli de oluyor. Wet n Wild'ın Dewy Foundation olarak geçen daha nemli bitişli olan fondöteni var. Son dönemde çıkardı. Son yılda çıkardı diyeyim. Bu fondöteni çok beğeniyorum. Öneriyorum. Sizler de bu fondöteni yüzümde gördüğünüzde zaten fondöteniniz ne diye sorduğunuz ürünlerden bir tanesi. Çok severek kullanıyorum. Fit Me var 118 numaralı. Bu da yine makyaj videolarında kullanırım diye elimde dursun istiyorum. Tonu, rengi birazcık sanki açık kalıyor ama yine de dursun. Karıştırarak da değerlendirebilirim. Burada bir tane Estee Lauder'ın ben bir böyle alışveriş sırasında makyaj çantası içerisinde gelen ürünü var. Fakat tabii ki o makyaj çantası içerisinde gelen ürün de bana gelen 4N1 rengi inanılmaz koyu kalıyor benim tenime. O yüzden bunu da elimden çıkanlara ayıracağım. Hiç kullanamadım. Yepyeni bir ürün olarak 7 mililitre olan böyle bir ürünü. Skin Paradise'ı çok seviyorum. Sevdiğimi de söylemiştim. L'Oreal'in Skin Paradise Tinted Water Cream isimli ürünü de benimle kalıyor. Burada artık bitti. Bir ya da iki kullanımlık kalan bir Candid fondöten var. Revlon'un 200 numaralı olan elimdeki. Çok çok seviyorum ben bunu. Bunu kullanacağım, bitireceğim. Sonra çöpe gidiyor. Skin Perfector. Bunu incelemiştik sizlerle. Herbaderm markası çıkarmıştı bunu. Biraz böyle muz köpük kıvamında ve aynı zamanda C vitamini içerikli olan bir fondöten. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Fondötenden başka bu bir cilt bakım ürünü gibi aynı zamanda. Kavanoz tamamen dolu. Bir kez incelemek için bunu kullandım. Sonrasında bir ikinci kez de şans vereyim diye denedim. Ama açıkçası bu benim tenime çok da fazla uyum göstermedi. O yüzden ben bunu elimden çıkanlara ayıracağım. Apio markasının Personal Tone isimli olan bu fondöteni var. Favorilerde de bunu size söylemiştim. Çok böyle minik bir boy olmasından dolayı ve plastik bir şişede taşıması da çok kolay bir ürün. İçerisinde aynı zamanda SPF 30 bulunuyor ve benim elimdeki renk de W02 olan rengi. Bunu da kullanıyorum ben. Bu da elimde kalsın. Bir tane yine böyle Fit Me fondöten var. 130 numara. Bana rengi çok koyu geldiği için bunu elimden çıkanlara ayırıyorum. Burada Note'un BB kremi var. Ben bunu da yine tonunu tutturamadım.
01 numaralı olan bu ton bana gitmediği için bir ya da iki kez denedim. Tüplü bir ürün olduğu için bunu da elimden çıkanlara ayıracağım. Burada bir BB kremi var L'Oreal'in. Bu oldukça bitti. İçerisinde çok az kaldı aslında. Bunu da yine bitiririm ben. Missha'nın BB Perfecting Cream isimli olan ürünü var. 23 numaralı olan. Benim tenime bunun rengi yine çok fazla uymadı ve yapısı birazcık da bana kalın geldi. Fondötenlerin özellikle de True Match'in, L'Oreal Infallible'ın inceliğinde olmadığı için ben bunu da elimden çıkanlara ayıracağım. Oldukça da dolu bir şekilde 3-5 kez kullanmışımdır. Bu şekilde elimden gidenleri ayırıyorum. Burada çok sevdiğim bir BB krem var. Mizon'un BB kremlerinden. Snail Repair Blemish Balm olarak geçiyor. Bunu çok seviyorum. Özellikle böyle cildimde herhangi bir sivilce çıktığı zaman o görüntüyü nötrlemek adına ve özellikle de o var olan sivilceyi de tedavi etmek adına bile çok işe yarıyor. Aynı zamanda SPF de var içerisinde. O yüzden bunu seviyorum. Benimle kalsın istiyorum. Bir tane Biolis'in bu Form It fondötenlerinden benim elimdeki renk 134 Sand olan var. Bu birazcık bana koyu kaldı. Hafif bir buğday tenlilere daha çok gidecek olan bir renk olduğu için bunu da elimden çıkanlara ayırıyorum. Be Fit var Farmasi'nin. Yine bu Be Fit serisi olan ürünleri incelemek için almıştım. BB krem olarak geçiyor bu da. Tinted Moisturizer, nemlendirici ürün gibi bir kez kullandım. 02 medium rengi. Bunu da elimden çıkanlara ayıracağım. L'Oreal'in bu stick fondöteninden var. Bundan bir de yedeğini almıştım ben. Bu zaten bitti artık. İçerisinde hiç kalmadı. Bunu bittiği için çöpe gidenlere ayırıyorum. Onun dışında burada yeni olan ürünü de, hiç açılmamış olan bu ürünü de kullanırım. Çünkü bu stick fondöten ve renk olarak da ton olarak, uygulama olarak da sevdiğim bir fondöten. Bu elimdeki 160 numaralı Sand Sable isimli olan rengi. Bu da stick olarak bende kalanlarla ayrılmış oluyor. Az önce gösterdiğim şu bitmeye yüz tutmuş olan Revlon Candy'de yedek olarak bunu almıştım. Hiç açmadım. Açılmamış yepyeni bir ürün olarak bu da bundan sonra elimde kullanacağım ürünlerden biri. Çünkü ben bu fondöteni çok sevdim. İndirim zamanında da hemen yedeğini almıştım. Böyle küçük tester ürünler var. Bir tane Yves Saint Laurent'in yine Sand rengi 40 numaralı olan. Bir tane de Lancome'un 02 Rose rengi. Bunların tonları bana uymadığı için bu minyatür ürünler, deneme boyu ürünler. Ama bunların renkleri dediğim gibi bana çok gitmeyen tonlarda olduğu için bu bir tanesi zaten Rose rengi olarak geçen çok pembe alt tonlu. Bunu elimden çıkanlara ayıracağım. Bu da 5 mililitrelik bir ürün. Yves Saint Laurent'in de bu da yine ton olarak sand renginde. Bunu da biraz koyu kaldığı için kullanamadığımdan bunları da elimden çıkanlara ayırıyorum. Burada bir BB krem var Garnier'in. Garnier'in BB kremi bu formülasyonunu çok sevdim. Fakat dediğim gibi BB krem çok fazla bu şekilde kullanmadığım için bu da elimdeki de karma yağlı ciltler için olan light tonunda. Bunu da elimden çıkanlara ayırıyorum. Yine burada Wet n Wild'ın bir fondöteni var. Eski formülasyonda olanı. Bunu kullanmıyorum. Yani artık bunu tamamen çöpe gidenlere ayıracağım. Biraz bunun kokusunu da sevmiyordum ben. Daha kuru bir bitiş var. Yani bundan sonrasında da yine Wet n Wild'ın yeni fondötenini elimdeki bir tipte alırsam eğer ben yine zaten şu üründen alırım. Yani Dewy Foundation olandan alırım. Bunu o yüzden elimden çıkanlara ayırıyorum. Sephora'nın bir fondöteni var. Bunu da yine Sephora tek marka makyaj videosu için almıştım ben. Oil Free formunda olan Clair Light isimli olan rengi birazcık bir ton açık kaldı bana. Çok fazla kullanamadım. Bir inceleme videosunda kullandım. O yüzden elden çıkanları ayıracağım. NYX'in Bare With Me isimli olan bu ürünü var. Bunu da çok seviyorum. Yazın bazen kullanıyorum. Kalsın mı gitsin mi karar veremiyorum ama çok da fazla ürün var. Yani bu da şimdilik dursun. Daha sonra karar vereceğim. Golden Rose'un Nude Look isimli olan bu ürünü yine renkli nemlendirici olarak geçen bir ürünü. Bunu da çok fazla kullanamadığım için elimden çıkaracağım. Bir tane Kiko'nun Ocean Feel isimli olan bu foundation'ı var. SPF 30 içeriyor. 5 numaralı olan. Bu biraz benim tenime koyu geldiği için yazın ancak kullanabilirim. Şu anda kullanamadığım için, yazın çok da fondöten de kullanmadığım için elden çıkaracağım. L'Oreal'in Bonjour Nudista isimli olan bu Medium Clair isimli olan rengi var. Bu da yine renkli nemlendirici gibi de geçiyor. Aydınlık veren bir renkli nemlendirici. Ben bunu kullanamadığım için elden çıkanlara ayırıyorum. Bir tane Revolution'ın Conceal and Define isimli olan bu fondöteni var. Bu da bana yapısı bakımından çok yoğun geldi. Bir kere uyguladım. Sonrasında hiç kullanamadım. F6 isimli olan bu rengi de elimden çıkanlara ayırıyorum. Flormar'ın HD fondöteni çok seveni var ama ben bir türlü anlaşamadım bununla. İki kez denedim, olmadı. Pompalı ambalajda çok dolu. Şişe neredeyse tamamına yakın duruyor ama ben bunu kendime uyduramadığım için bir türlü elimden çıkaracağım. Bendeki rengi de bunun Ivory olan 60 numaralı olan rengi. Bunu da kullanamadığım için elimden çıkaracağım. Yine L'Oreal'in CC Magic isimli olan ürünü var. CC ürünü çok fazla kullanmadığım için elimden çıkanlara ayıracağım. Bir tane Rival de Loop Young serisinin bu tester olan bir ürünü vardı. Deneme boyu. Ben bunu hiç deneyemedim de. Bir kez böyle bir baktım ama uygulayamadım. 05 numaralı Natural olan rengi. Bunu da elden çıkanlara ayırıyorum. Burada bir tane Max Factor'ın Skin Luminizer Miracle isimli olan Natural 50 olan rengi var. Bu çok fazla zaman geçtiği için çöpe gidenlere ayırıyorum. Yine Bonjour Nudista'nın medium rengi. Bu da medium rengi. Az önce gösterdiğim Medium Light isimli rengiydi. Biraz daha açık tonunu almıştım. Buradaki de medium olan rengi. Bunu birazcık daha koyu olduğu için ikisini karıştırarak kullanmak için almıştım. Ama ikisi de şu anda kullandığım ürünlerden değil. O yüzden ikisini de ayırıyorum. Bir tane Flormar'ın BB kremi var. BB kremleri denemek için ben bunu almıştım. Çok fazla kullanamadım. Bir kez denedim. Sonrasında tamamen dolu olarak kaldı. Elimdeki rengi Fair Light olan rengi. Bunu da kullanamadığım için ayırıyorum. Wet n Wild'ın Stick fondöteni. Bu stick fondöteni de denedim ama çok fazla yine bunu kullanamadım. Oldukça da fazla içerisinde ürün var. Zaten bunun içerisinden maksimum bu kadar ürün çıkıyordu. Bu maksimum seviyede içerisinde ürün var. Bir kez denedim. Olduğu gibi kaldı. Stick ürün olarak elimde kalsın istemiştim. Ama sonrasında da kullanamadığım için bunu da yine elden çıkanlara ayıracağım. Max Factor'ın bu Facefinity isimli olan fondötenini yine marka incelemesi için satın almışım. 3 in 1 olarak geçiyor. Hem primer hem concealer hem foundation olarak geçen bir ürün. Çok seveni var ama ben bunu çok fazla kullanamadım.
SPF 20 Crystal Beige renginde. Elimden çıkanları ayırmak istiyorum. Ve burada bir de yine Maybelline Superstay 24 var. Eski ambalajıyla zaten. Üzerinden zaman geçtiği için bunu çöpe gidenlere ayıracağım. Bir de burada yine stick fondöten olarak bu Superstay, Maybelline Superstay serisindeki ürünlerden var. Bunu kullandım biraz. O yüzden bu devam da ederim kullanmaya. Arkasında süngeri de vardı bu şekilde. Süngerini bir kez kullandım. Sonra bu şekilde geldiği için tekrar yıkayıp kullanmak istemedim. Başka süngerlerle uyguladım. Fırçayla uyguladım. Ama bunu da elimden çıkarmayacağım. Ben kullanırım yine bu stick ürünü. İki tane stick ürünüm kalmış olsun. Bir bu. Bir de yine L'Oreal'in bu stick ürünü. İki tane de bu tür ürün en azından videolarda da kullanmak amacıyla elimde kalsın istedim. Bir de burada Golden Rose'un bu mini ürünlerinden Total Cover isimli olan SPF 15 içeren kasa önünde de satılan bu ürünleri vardı. Mini ürünleri incelemek için ben bunu almıştım. Bu elimdeki 11 nude rengi. Bunu da kullanamadım. Ben bir kez denedim, sonrasında kaldı. O yüzden bunu da elden çıkanlara ayıracağım. Elimde kalan ürünleri bu şekilde yine bu kutunun içerisinde bırakıyorum. Burada gördükleriniz de yine birçok fondöten ve BB kremi de elimden çıkanlara ayırdım. Geldik kapatıcılara. L'Oreal'in Infallible More Than Concealer isimli bu ürünü çok böyle yoğun bir kapatıcı kullanmak istediğimde seviyorum. 327 numaralı kaşmir rengi bu. Böyle bir kocaman tombul aplikatörü var. Çok az bir ürün kullanmanız bile yeterli oluyor. Gayet güzel örtücülüğü, kapatıcılığı var. Bu ürünü seviyorum ve kullanıyorum. O yüzden bu kalıyor. Maybelline Instant Anti-Age Eraser en sevdiğim kapatıcılardan. Bu henüz bantlı. Açıp da kullanmadım. Elimdeki rengi 01 Light olan. Bu da yeni yedeğim olarak duruyor. Maybelline Superstay serisindeki kapatıcısı var. Light 15 numaralı rengi. Bunu bayağı fazla kullandım. Yani bitmek üzere. İçerisinde de çok çok az bir ürün kaldı aslında. Ben bunu bitiririm. Daha sonra da çöpe gidenlere gider bu şekliyle. Note'un Mineral Concealer'ı var. Ben bunu hiç kullanamadım. Bir kez denedim. Sonrasında kaldı 201 numaralı olan. Bunu elimden çıkanlara ayırmak istiyorum. Beaulis'in Closet isimli olan bu kapatıcısı var. Bu büyük ambalaj, büyük boyu. Bunu da yine videoda incelemek için aldım ama sonrasında rengini ben çok fazla bunu beğenemedim. Birazcık nedense yetersiz geldi bana. O yüzden bunu elimden çıkanlara ayıracağım. NYX'in Born to Glow kapatıcısı. Bu elimdeki daha açık tondaymış. Aldıktan sonra fark ettim. Fair olarak geçiyor. Ama yine yüzümde aydınlık görmesini istediğim bölgeler için zaman zaman kullanıyorum. O yüzden bu da elimde kalsın. Görkito'nun kapatıcısı. Benim elimdeki 01 numarası. Bunun yapısını ne yazık ki bana uymadığı için kullanamıyorum. O yüzden elimden çıkanlara ayıracağım. Rival Loves Me'nin kapatıcısı. Bu da yine açık rengi aslına bakarsanız. 02 vanilla rengi ama benim göz altlarımda çok istediğim gibi durmadı. Elimden çıkanlara ayıracağım. NYX'in çok sevdiğim HD kapatıcısı. Bu da porselen rengi. Bunu kullanıyorum. Severek de kullanıyorum. Yine en sevdiğim kapatıcılardan Revlon'un Candid kapatıcısı. Bu elimdeki bitmek üzere. Yani o kadar az kaldı ki içerisinde. Sürekli olarak bunu kullanıyorum. Neredeyse bitti yani artık. Dibini sıyırıyorum diyebilirim tüpün.
Bunun fakat yedeği de var bende. Bir tane hiç açılmamış bir ambalajım var. Bunu da bittikten sonra hemen peşinden kullanmaya başlayacağım. Yine sizlerle incelemek için aldığım Rimmel London'ın Lasting Matte isimli olan bir kapatıcısı var. Henüz açmadım ambalajlı olarak. Bunu inceleme videosunda bakacağız. Daha sonrasında karar vereceğim. Yine Biolis'in Close It kapatıcısı ama burada gösterdiğimle aynı tondaymış. Aldıktan sonra fark ettim. Fakat renkleri nedense daha farklı. Belki seri üretimde fark etmiş olabilir. İkisi de 135 Light Beige olarak geçiyor. İkisini de kullanamıyorum. O yüzden ikisini de elden çıkanlara ayırıyorum. Essence'ın Stay All Day 16 saatlik isimli Long Lasting Concealer isimli olan bu ürünü de yine yapısı biraz bana kuru geldiği için kullanamadığımdan elimden çıkaracağım. Elf'in bir kapatıcısı var ama bu yani kendi kendine böyle bitti, bir şeyler oldu. Ben bunu anlayamadım. O yüzden biraz da bayağı bir koyu bir tonda bu. Oldukça koyu. Benim göz altlarımı kapatmak değil, epey bir gölgelendirdi. Gri durdu. Ben bunu da elimden çıkanlara ayırıyorum. Burada bir tane deneme tester ürün alışveriş sırasında bana verilmişti. Rival de Loop Young'un böyle 06 Vanilla paketinden de çıkarmadım ki rengini de göreyim diye. 06 Vanilla olan rengi. Bunu da kullanamadığım için elimden çıkaracağım. Physicians Formula'nın bu çift taraflı olan kapatıcısı var. Elimdeki rengi Concealer Twins olarak geçen, Yellow Light olarak geçen bu rengini ben kullanıyorum. O yüzden elimde kalıyor. Revolution'ın Conceal and Define isimli seveninin çok olduğunu bildiğim bir kapatıcısı var. Fakat bu kapatıcı nedense bana uyum <laughs> gösteremedi bir türlü. C6 olan bu rengini elimden çıkanlara ayıracağım. Note'un BB Concealer'ı. Bu da 02 numaralı olanı. Bunu da yine elden çıkanlara ayırmak istiyorum. Çok çok az kullandım. Bana uyum sağlayamadığı için, çok beğenmediğim için yapısını elimden çıkaracağım. Yeni gelenlerden, yeni uyguladık bunu sizlerle en son videomuzda. Lottie London'ın Got It Covered isimli olan Buff rengi. Bunun yapısını beğendim. Kapatıcılığı da fena değil. Tonunu birazcık daha açık olabilirmiş ama yine ben bunu uygularım. Zaten sünger başlıklı. Onun için bunu kullanmaya devam ederim. Nude Look serisinden bir tane Retouch Face Pen isimli olan bir ürün var. Bu böyle bir kez denedim. Ondan sonrasında kaldı. Böyle küçük ufak rötuş yapmak için, yüzünüzde minik noktaları kapatmak için bile kullanabilecek pratik bir ürün. Kalemtıraşla açarak uygulanıyor. Ben bunu çok kullanamadığım için bir kez denedim. Sonrasında kaldı. O yüzden elden çıkanlara ayıracağım. Bitmek üzere olan çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi, anlayabilirsiniz zaten ambalajdan. Rimmel London'ın Match Perfection isimli olan kapatıcısı. Benim elimde gördüğünüz eski ambalajlı olan versiyonu. Bunu kullanıyorum. Bitireceğim. Çok az kaldı. 030 Classic Light isimli olan bu rengi. Yumuşak, böyle çok fazla kuru olmayan, kolay uygulanan, hemen sabitlenmeyen ama göz altlarınızda da doğal bir bitiş istiyorsanız çizgilere de dolmayan bir kapatıcı olarak bunu da önerebilirim. Yine L'Oreal Infallible'ın bir kapatıcısı var. Bu da 322 Ivory olan rengi. Bu bana çok açık geldiği için elimden çıkanları ayıracağım. Burada artık bitmiş olan, çok çok az kaldı içerisinde bitenlere gidecek olan bir Essence'ın Camouflage Concealer'ı var. 20 numaralı Light Ivory rengi bendeki. Bunu da yine kullanmıştım epeyce ama artık bunu çöpe gidenlere ayırıyorum. Yine burada çok sevdiğim Fit Me kapatıcılarım var. İki tane hiç açılmamış olarak duruyor. Yapılarını çok seviyorum bunların. Birlikte de kullanıyorum. Birisi 10 numara, birisi de 15 numara olan.
Çoğunlukla göz altlarımı 15'i, 10 numarayı da bazen daha aydınlık göstermek istediğim yerler için kullanıyorum. O yüzden hiç açılmadığı için bunları diğerleri bitene kadar bir süre saklayacağım elimde. İki tane de böyle küçük, yine hiç açılmamış şekliyle ambalajlı olarak duran So Cute isimli olan bu ürünler var. Bunlar da Golden Rose'un kasa önündeki ürünlerinden. Bir tanesini denedim rengine bakmak için. Diğerini hiç açmadım. Rengini tutturmak için almıştım. Uyar mı uymaz mı diye. Birisi 02 numaralı olan, diğeri de 01 numaralı olan. Biraz tonları bana uymadığı için bunları da elden çıkanlara ayıracağım. Ve son olarak burada sizlere daha önceden de söylediğim L'Oreal'in Infallible serisinin 24 saat Concealer Pomade kapatıcısı var. Bu kapatıcıyı ben çok seviyorum. Hiç makyaj yapmadığımda böyle hemen alıp pıt pıt yüzümde kapatmak istediğim yerlere koyuyorum. Ve çok kolay bulabileceğim bir kapatıcı da değil. Kuruyana kadar, kendisi benden ayrılmayı tercih edene kadar bu benimle kalacak olan bir kapatıcı olacak. Benim elimdeki rengi bu arada Light Medium, 1.5 Light Medium olan rengiymiş. Bunu da yine bulursanız tavsiye ederim. Böyle gözaltı kapatmak için değil ama yüzdeki belli yerleri kapatmak için çok ideal bir kapatıcı. Geldik videonun sonuna. Bir hayli ürünü yine eledik. En çok kullandığım fondötenleri de böylece size göstermiş oldum. Kapatıcılar, fondötenler en çok kullandıklarımı ayırdım. Kullanmadıklarım daha eskimiş olanlar çöpe gidecekler. Ayırdıklarım da bir kısmını dolap hesabıma koyacağım. Bundan sonrasında sizlere yine sorduğum ankette hangi ürünleri temizleyelim demiştim. Daha çok bu %47 ile fondötenler, kapatıcılar ve bazlar en fazla istek almıştı. %30 ile ikinci sırada da rujlar ve dudak kalemleri geldi. Sonrasında da maskaralar, kaş ürünleri ve göz kalemlerini söylediniz. %15 olarak bu da oy almış ve en sonunda ojeler geldi. Umarım hoşunuza gidiyordur bu makyaj koleksiyon temizliği serisi. Videomu eğer beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmanız ve aynı zamanda kanalıma yeni geldiyseniz de abone olup zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmanız beni çok mutlu eder. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da yine pek çok kozmetik ürünle ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.